Yeni bölüm fragmanları analiz kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Eşref Rüya'nın 22. bölümü üzerine detaylı bir analiz yapacağız. 21. bölümde yaşanan büyük yüzleşmelerin ardından dizide taşlar artık tamamen yerinden oynadı. Eşref'in geçmişiyle Rüya'nın geleceği arasında sıkıştığı bu bölüm, bence sezonun en duygusal ve aynı zamanda en karanlık bölümlerinden biri olacak. Benim tahminime göre 22. bölüm, Eşref'in kendi adaletini sağlamaya çalıştığı bir bölüm olacak. Artık sistemden değil, kalbinden konuşacak. Adaleti kendi yöntemiyle getirmeye çalışan bir Eşref göreceğiz. Ama işte burada büyük bir kırılma olacak, Rüya bu kez Eşref'in karşısına geçecek. Rüya, intikamın kimseyi iyileştirmediğini söyleyerek onu durdurmaya çalışacak. Bu sahne çok güçlü olabilir çünkü ilk kez Eşref'in vicdanı ile Rüya'nın sevgisi çatışacak. Bu diziyi izlerken beni en çok etkileyen şey şu. Eşref karakteri artık klasik bir kahraman değil. Hatalarıyla, pişmanlıklarıyla, suskunluklarıyla gerçek bir insan. 22. bölümle birlikte. Sizce Eşref, bu sefer doğru kararı verebilecek mi? Rüya onu durdurabilecek mi? Yorumlarda fikirlerinizi yazın, birlikte tartışalım. Yeni bölüm geldiğinde analizini ilk ben paylaşacağım, o yüzden abone olmayı unutmayın. Çarpışma sembolü.